1402 Ankara Savaşı tarihe Kör ile Topal'ın Savaşı diye geç. Bir yanda ayağı aksak olduğu için Aksak Timur diye bilinen Timur, dünyanın en büyük ordularından birini kurmuştu. Ordusunda filler, okçular, zırhlı süvariler vardı. Savaşın ustasıydı. Diğer yanda Osmanlı'nın şimşek gibi hükümdarı Yıldırım Bayezid hızlı seferleriyle imparatorluğu büyütmüş, adını korkuyla anılır hale getirmişti ki hükümdar Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Başlangıçta Osmanlı ordusu güçlüydü ama Timur aylarca süren hazırlıkla Anadolu'daki beylikleri kendi tarafına çekmişti. Savaş meydanında Osmanlı'nın sağ ve sol kanatları birer birer çözüldü. En büyük darbeyi ise Timur'un fillerle donatılmış ön safları vurdu. Fillerin gürültüsü orduda panik yarattı. Osmanlı askerleri bozuldu, savaş düzeni çöktü. Yıldırım Bayezid geri çekilmedi. Son ana kadar savaştı. Ama sonunda atı yoruldu. Kendisi de esir düştü. Ve bu yenilgiyle Osmanlı 11 yıl sürecek Fetret devrine girdi. Tarihçiler bu savaşa tek bir isim verdi. Kör ile Topal'ın Savaşı. Daha fazla video için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.